Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden alemlerin Rabbi olan Allah'a olsun. Salat ve selam onun seçkin kulları, mümin ve muvahhid kulları üzerine olsun inşallah. Rabbimiz Azze ve Celle Saf Suresi on dördüncü ayette şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kunu ensarallah. Ey iman edenler, Allah'ın yardımcıları olunuz. Kema kâle İsa ibn Meryem lil havariyine men ensari ilallah. Nasıl ki Meryem oğlu İsa havarilere Allah'a giden yolda benim yardımcılarım kimlerdir demişti. Kâlel havariyune nahnu ensarullah. Havariler de Allah'ın yardımcıları bizleriz demişlerdi. Havariler beyaz giyinimli kimseler yahut işte elbiseleri yıkayıp elbiseleri kirlerinden temizleyip beyazlatan. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın davetine kulak vererek e, o beyaz giyinimli kimseler yahut elbiselerin temizleyerek beyazlatan kimseler Hazreti İsa'nın davetine kulak vererek de imanı imanla süslemişlerdir. Rabbimiz bizi dedi ki kendi dinine yardıma çağırıyor. Peki aslen Rabbimiz bizi neye çağırıyor? Aslen biz Rabbimiz bizi bizim için hayat olan, bizim için yaşam olan, hayatın kendisi olan bir şeye davet ediyor. Rabbimiz Enfal suresi yirmi dördüncü ayette şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu stecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Ey iman edenler! Allah ve Resulü sizleri sizin için hayat olan bir şeye davet ettiği zaman Allah ve Resulüne icabet edin buyuruyor. Allah kişiyle kalbi arasına girer, e, muhakkak ki on toplanacak ve bir daha ona döndürüleceksiniz. Rabbimiz dedi ki bizi hayat olan, bizim için hayat olan bir şeye davet ediyor. Kendisi için değil. Yani biz toplanıp Rabbimize kulluk ettiğimizde, İslam'a sahip çıktığımızda, İslam'ın yardımcıları olduğumuzda bu bizi etkileyecek olan bir şeydir, Rabbimizi değil. Çünkü İslam bizim için hayattır, bizim için yaşamdır. Yani bizi yaşatacak olan şey İslam'dır, Rabbimizi değil. Allah Azze ve Celle bizi kendi dinine yardıma da davet ediyor dedik. Peki Allah'ın bize, bizim yardımımıza, bizim imanımıza ihtiyacı mı vardır diye bir soru Rabbimize yöneltebilir miyiz? Evet. Sormaktan korkmayalım. Ya Rabbi, sen bizim yardımımıza ihtiyacın mı var senin? Neden bizi çağırıyorsun? Böyle bir soruya cevaben Rabbimiz şöyle buyuracaktır. Ya eyyühen nasu entumul fukara'u ilallah. Ey insanlar, fakir olan, fukara olan, ihtiyaç sahibi olan, muhtaç olan sizlersiniz.
Vallahu huvel ganiyyul hamid. Allah ise siz övmeseniz de övülendir, övülmeye layık olandır ve el-gani olandır, zengindir, sınırsız zengindir. Rabbimiz Es-Samed olan Allah'tır. O hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç değildir. Bizler ona ve onun kanunlarına muhtaç olan aciz kullarıyız. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle bir kutsi hadiste şöyle buyuruyor. Ey kullarım, sizler bana zarar verecek bir makama ulaşıp bana zarar veremezsiniz. Sizler bana fayda verecek bir makama ulaşıp bana fayda da veremezsiniz. Sizin insiniz, cininiz, başınız, sonunuz hepiniz en takvalı kulumun kalbi üzerine olsanız bu benim mülkümde hiçbir şey çoğaltmaz, ziyadeleştirmez. Yani biz Müslümanlar, müminler olarak Allah'ın dinine yardım edersek, Allah'ın sevdiği şekilde, razı olduğu şekilde, ihlasla dini Allah'a has kılarak Allah, Allah'ın dininin yardımcıları olursak bu Allah'ın mülkünde hiçbir şeyi çoğaltmayacağını net olarak biliyoruz. Öyleyse müminler Allah'ın dinine yardım ettikleri zaman tevazu ile asıl bu dinin bu dine ihtiyacı olanların kendilerinin olduğunun bilincine varmaları lazım. Ve kafirlere de, müşriklere de yahut bu dine karşı çıkanlara da Allah'ın dediği gibi söylüyoruz. Sizin insiniz, cininiz, başınız, sonunuz hepiniz en facir, isyankar, günahkar kulların kalbi üzerine olsanız bu Allah'ın mülkünde hiçbir şey eksiltmeyecek, azaltmayacaktır. Yani demek istediğim şudur. İnsanlar, çoğu insan görüyoruz, günah işlediklerinde övüne övüne anlatıyorlar. Günahlarını insanlara övüne övüne anlatıyorlar. İşte Rabbimizin bir kutsi hadiste peygamberin diliyle dediği gibi onlar Allah'a aciz bırakacak değillerdir bu yaptıklarıyla. Kendileri aciz kalacaklardır. Buradan da şunu anlat, anlıyoruz. Peki Rabbimizin dinine yardımcı ol, olursak, şimdiye kadar bu dine yardımcı olanlar gibi acaba bizim başımıza da belalar, musibetler gelecek midir diye soracak olursak evet diye düşünüyorum. İbrahim Aleyhisselam'ın başına hakkı söylediği gibi, belalar, musibetler geldiği gibi, Peygamber Aleyhisselam ve ashabının, Musa Aleyhisselam ve iman edenlerin, yani bütün peygamberlerden, hakkın adamlarından son zamana kadar, bizim zamanımıza kadar İslam'a yardımcı olanların başına türlü türlü zalimler bela olmuş ve bu yolun ortasında oturmaya çalışmışlardır. Rabbimiz onların halini bize anlatırken şöyle buyuruyor. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Onlar dilleriyle, ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemese de, kafirler kerih görseler de, kafirler bundan hoşlanmasalar da Allah kendi nurunu tamamlayacaktır. Allah'ın yeryüzüne göndermiş olduğu İslam nurunu tamamlayacağını söylüyor. Neden ya Rabbi? Sen neden kendi dinini, e, nurunu tamamlamak, tamamlamak Gibi bir şeyi söylüyorsun bize. Cevaben Saf suresi dokuzuncu ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakki liyuzhirehu ala'd-dini kullihi velev kerihel müşrikun. O Allah müşrikler istemese de kendi dinini bütün dinlere üstün kılmak için peygamberini hak ve hidayetle gönderendir. Yani Rabbimizin kendi dinini bütün dinlere üstün kılmak için gönderdiğini buradan görüyoruz. Allah'ın dinini yeryüzüne göndermesinin amacının aslında bütün dinlere, kendi dini bütün dinlere galebe çalsın diye göndermiş olduğunu, peygamberinin de hak ve hidayetle gönderilmesinin sebebinin de bunun, bu olduğunu net olarak anlıyoruz. Biz dedik ki bizden önce gelmiş geçmiş peygamberler olsun, sahabeler olsun bu yolda çok eziyetler gördüler ve bu dava uğruna zalimlerden çok şey çektiler. Bizim çok yakın zamanlarda da Müslüman kardeşlerimizin de İslam davasını anlattıkları zaman türlü türlü zulümlere uğradıklarını çok net olarak görüyoruz. Ve Rabbimizin kendi görünmez ordularıyla onları desteklediğini, onları izzetle o savaşlardan çıkardıklarını, zulümlerden çıkardıklarını da net görüyoruz. Elhamdülillah. Rabbim bizi kendi dinine sahip çıkan ve bu uğurda çalışıp çabalayan, Allah'ın dinine yardım edici olanlardan olan ve bunun akabinde de Rabbimizin kendilerine yardım ettiği kulların arasına katsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Sizi emanetleri kaybolunmayın Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm.